Astımın doğru tedavisi için hastanın bu konuda deneyimli çocuk alerji uzmanı tarafından detaylı bir şekilde değerlendirilmesi, hastalığın şiddetinin ölçülmesi, alerjisi varsa saptanması ve onların da tedavi programına alınması gerekmektedir. Astımda tedavi, eğitim, korunma, ilaç tedavisi ve alerji saptanan hastalarda gerekli durumlarda immünoterapi yani alerji aşısı yapılması basamaklarından oluşmaktadır. Eğitimde astımın nasıl bir hastalık olduğu, nelerden korunması gerektiği, bir alerjine duyarlılık saptandıysa bundan kaçınmak için neler yapılması gerektiği anlatılmalıdır. Astım ilaçlarının kullanımı özellik taşıdığı için bunların çocuğun yaşına göre nasıl kullanacağı, ilaçların yan etkisi konusunda ailelere bu konuda bilgi ve eğitim verilmelidir. İlaçların yanlış kullanımı sık olarak görülmekte ve tedavi başarısızlığının en önemli nedenlerinden birisini oluşturmaktadır. Hastalığın kontrolü için hastanın duyarlı olduğu alerjenlerden ve tetikleyicilerden kaçınılması önemlidir. Alerjene göre alınan önlemler değişmektedir. Astımlı çocuklarda en önemli tetikleyicilerden birisi viral solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Bunun için grip aşısı yapılması, el hijyeni, salgın dönemlerinde kalabalık ortamlardan kaçınılması korunma açısından önemlidir. Astımlı çocuklar kokulara karşı duyarlıdır. Bu nedenle sigara dumanından, parfümlerden ve kolonyadan kaçınılmalı, parfümsüz deterjanlarla temizlik yapılmalı ve temizlik malzemelerinin kokusuz olanları tercih edilmelidir. Hava kirliliğinin yoğun olduğu dönemlerde dışarıda fazla kalmamaya ve pencerelerin açılmamasına dikkat edilmelidir. Obezite hem hormonal hem de solunum yollarına mekanik etkiyle astım belirtilerinin ortaya çıkmasında tetikleyici rol oynamaktadır. Bu nedenle çocuğun kilo alımına dikkat edilmelidir. Uygun sporların yapılması teşvik edilmeli. Kilo aldırıcı yiyeceklerden kaçınılması ve sağlıklı beslenmeye dikkat edilmelidir.